Kıymetli anne babalar, çok saygıdeğer meslektaşlarım ve sevimli köftelerim, üzülü öğretmenler, hepinize merhaba. Önemli, kısa, püf noktası içeren bir konudan sizlere bahsedeceğim. Çocuklarımız genelde deste düzineyi karıştırıyorlar. Bunları karıştırmama adına efendim başarıya giden her yol mübahtır diyerek ufak ipuçları bulmaya ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Öncelikle bu konuya geçmeden ben sizlere birkaç bilgiden bahsetmek istiyorum canlarım. İkinci sınıfın matematiği çok önemli. Neden çok önemli? Genelde şöyle bir algı vardır. İlk öğretimin, eğitim hayatının temeli birinci sınıftır diye. Ben bu algıya katılmıyorum. Aslında eğitim hayatının temeli ikinci sınıftır. Çünkü birçok akademik anlamda e, konuların temeli ikinci sınıfta atılır. Dört işlemi ikinci sınıfta tamamen biz veririz. Dil bilgisine dair bütün konuları ikinci sınıfta veririz. Diğer kademelerde artık biz bunları geliştirmeye başlarız. Örneğin ikinci sınıfta iki basamaklı bir sayılarla işlem yapıyorsak, üçüncü sınıfta üç basamak, dört basamaklı, dördüncü sınıfta daha da büyük basamaklarla işlemler yapmaya devam ederiz ve bu şekilde artarak devam eder. Üçüncü sınıf zaten ikinin tekrarı niteliğindedir. Ama iki oldukça çok önemlidir. Biz ikinci sınıfı ne kadar sağlam, ne kadar eksiksiz, köklü ve başarılı bir şekilde tamamlarsak ileriye dair de o kadar rahat ilerleriz canlarım. O yüzden köftelerimizin ikinci sınıflarının iyi geçmesi adına daha dikkatli olmayı sizleri davet ediyorum. Şimdi konumuza gelecek olursak canlarım, deste düzineyi öğrencilerimiz genelde karıştırıyorlar. Aslında çok basit bir konudur ama sorularımızda çıkar. Bakın yukarıda da onluğa yuvarlama afişim var. Bu arada ben sınıfımda sizlere çekim yapıyorum. Bu afişi hala kaldırmadım. E, çünkü onluğa yuvarlama aslında böyle önemsiz, ileride kullanılmayan bir konu gibi görünse de müfredatta bir yeri var. Hem onluğa yuvarlama olarak biz bunu görüyoruz. Onluğa yuvarlamayı da nerede kullanıyoruz? Efendim toplama çıkarma işlemlerinde tahmin yürütme gibi problemlerimiz var. Biz bir işlemi tahmin yürüterek yapacaksak o sayıları öncelikle yuvarlamamız gerekiyor. O yüzden onluğa yuvarlamayı da çocuklarımıza öğretiyoruz. Onluğa yuvarlamayla alakalı diyeceksiniz ki öğretmenim bir anlatım yapsanız. Efendim yaptım, YouTube kanalımda mevcut. Onu izleyebilirsiniz. Ben izleme listesine onu da ekleyeceğim sizlere. Hadi gelin şimdi deste düzineye bakalım. Şimdi canlarım, deste aynı türden on tane varlığı ifade eden bir değerdir. Aynı türden on tane varlık. Yani şu kalemler aynı kalemler on tane olursa buna biz bir deste deriz. Veya işte şu görmüş olduğunuz bardaktan on tane olursa biz buna bir deste deriz. on tane aynı tahtadan olursa bir deste deriz canlarım. Düzine ise yine aynı türden on iki varlığa dediğimiz bir ifadedir. Aynı türden on iki varlık. Yine bu kalemin aynısından on iki tane olursa bu bir düzinedir. İşte bunun altı tanesi bu kalemden, diğer altı tanesi çok başka bir kalemden veya karışık renkli kalemlerden aynı olmayan dediğimiz zaman biz bu on iki varlığa düzine demeyiz. Aynı olması oldukça önemli. Çocuklarımız deste düzine dediğimiz zaman problemlerde karıştırıyorlar. Bunu hemen öğrenen öğrencilerimiz elbette ki oluyor ama öğrenemeyen, karıştıran öğrencilerimiz de oluyor. Şöyle ifade etmeye çalışıyoruz. Bunu birçok meslektaşım da kullanıyor. İşte nedir? Deste on, deste düzine. Baktığımızda destede daha az sayıda harf var. beş tane harfimiz var. Düzinede altı tane harfimiz var. Diyoruz ki az sayıdaki harfe az sayı gelecek. Çok sayıdaki harfe çok olan sayı gelecek. Deste on, düzine on iki. Veya şöyle de diyebilirsiniz. Az önce dedim ya, başarıya, doğuya giden her yol mübahtır. Yeter ki çocuklarımızın akılda kalsın. Az önce bahsettiğim harf sayısı yöntemi belki hepsinin aklında kalmayabilir. on öğrencimizin beşinin aklında kalır. Diğer beşinin aklında kalması için de başka bir yöntem bulmamız gerekiyor, değil mi? Ne yapabilirim? Ben şöyle düşündüm. Düzine on iki, on iki'de i sesi var, düzinede de i sesi var. Bu da bir ipucu. Dedim ya, öğrenmek için her türlü ipucunu kullanabiliriz. Yani bunu şöyle düşünmeyelim. İşte uzaydan gelmiş bir yöntem gibi değil. Eğitimde böyle bir şey yok. Eğitimde sadece çocuklarımızın nabzına göre şerbet verme var ve onların daha rahat öğrenebilmesi için çeşitli böyle değişik, işte komik de olsa, basit de olsa yöntemler bulma vardır. Yeter ki çocuklarımız öğrensinler, akıllarında kalsınlar deriz. Bu iki yöntemi kullanabilirsiniz canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Başka konuda görüşmek üzere.